İDEF 2023'ten herkese merhabalar. Şu anda Roketsan standındayız. Roketsan her İDEF'te olduğu gibi bu İDEF'e de bazı özel ürünlerini getirdi ve bu ürünler ilk kez sergileniyor. Bunlardan bazıları Levent Yakın Hava Savunma Sistemi, KMC-U Silah Sistemi ve BURÇ Mobil Hava Savunma Sistemi. Şimdi bu videoda biraz bu ürünlere yakından bir bakış atacağız. Evet, şu anda Levent Yakın Hava Savunma Sistemi'nin yanındayız. Aslında Levent Roketsan tarafından uzun süredir geliştirme faaliyetleri devam eden bir ürün. Deniz platformlarının özellikle alçak irtifadan uçan gemisavar füzelere karşı yakın hava savunmasının gerçekleştirilmesi amacıyla geliştiriliyor. Aslında Levent'te Sungur Manpads üzerinden geliştirilen bir füze bulunuyor. 11 kilometre menzile sahip ve hem pasif RF arayıcı başlığa hem de görüntüleyici kızılötesi yani IRR arayıcı başlığa sahip olacak bir füze ev sahipliği yapacak. Ancak zaman içerisinde birden fazla farklı füze Levent sisteminde kullanılabilecek. Bunların da geliştirme faaliyetleri şu anda devam ediyor. Sistem üzerinde aslında birkaç farklı 360 derece kapsama için AESA radarlar bulunuyor. Bunlar hava hedeflerinin tespitini gerçekleştiriyorlar. Aynı zamanda üst tarafında yine elektrooptik gimbal de bulunuyor. Yani aslında sistem stand alone olarak, yani gemideki sensör grubuna bağlı olmadan stand alone olarak otonom olarak gelen hava hedefinin tespitini, takibini, teşhisini ve imhasını gerçekleştirebilecek şekilde kurgulandı. Türk donanmasında halihazırda bizim Milgem Ada sınıfı korvetler dediğimiz korvetlerde ABD üretimi RAM yakın hava savunma füze sistemi bulunuyor. Ancak RAM'in özellikle mühimmat tedariğinde çok ciddi sıkıntılar çekiliyor. Bu sebepten ötürü de aslında Roketsan Levent füze sistemini geliştirdiğini söyleyebiliriz. Levent atışa hazır olarak yaklaşık 11 adet füze barındırıyor. Bu da aslında tehditlerin imhası için çok aşırı satüre saldırılar olmadığı ortamlarda gayet yeterli diyebiliriz. Levent sisteminde kullanılan şu anki füzenin 11 kilometre menzili bulunuyor. 128 milimetre çapında bir füze. 70 kilogramda ağırlığa sahip. Az önce de aslında bahsettiğimiz gibi pasif RF, yani pasif radar arayıcı başlık artı IRR güdümlü arayıcı başlığın kombinesinden oluşan bir güdüm sistemine, güdüm birimine sahip. Aynı zamanda parçacıklı bir harp başlığı da füzede yer alıyor. Şu anda ise KMC-U ve Burç'un yanındayız. İlk olarak aslında Burç'tan başlayabiliriz. Burç yine Roketsan bünyesinde geliştirilen bir mobil hava savunma füze sistemi. Aynı zamanda sistemde top da, otomatik top da bulunuyor.
Bu sistemin aslında temel amacı mobil birliklerin hava savunmasının katmanlı bir şekilde gerçekleştirebilmesi. Sistemde aslında 8 adet Roketsan üretimi Sungur füzesi yer alıyor. Sungur 8 kilometre menzile sahip. Hemen orta tarafında ise 20 milimetrelik bir top bulunuyor. Bu da yine fırsat hedeflerine angaje olabilmesi açısından hibrit bir sistem haline getirilmesi amacından eklenmiş bir top. Ancak sistem elastik yapıda geliştirildi. Dolayısıyla 20 milimetrelik topun yerine isterlere bağlı olarak 30 veya 35 milimetrelik bir top alabilecek. Burada temel olay şu: Sungur füzesi sürekli olarak bu sistemde bulunacak bir unsur olarak kurgulandı. Ama onun akabinde topun değişmesi söz konusu. Sistemde yine Levent sisteminde olduğu gibi aslında AESA radar bulunuyor, hedeflerin tespitinin gerçekleştirilmesi amacıyla. Sungur esasında IRR arayıcı başlığa sahip. Dolayısıyla radar güdümlü olmadığı için bu radardan direkt olarak hedef bilgisini almıyor. Ancak tabii ki de bir hava savunma sistemi, dolayısıyla operatörün anlık olarak bu havadaki radar izlerini görebilmesi lazım. Taktik hava resmini kendi ölçeğinde oluşturabilmesi lazım. Bu sebepten ötürü bu AESA radarlar çok önemli. Yine sistemin üst tarafında bir adet elektrooptik arayıcı başlık bulunuyor. Elektrooptik, daha doğrusu düzeltiyorum, elektrooptik cimbal bulunuyor. Elektrooptik cimbalin ise ana hedefi radarlar tarafından görülmeyen hedeflerin veya düşük radar kesit alanına sahip özellikle küçük dronların tespiti. İlaveten radar tarafından tespit edilen hedefin görsel olarak da teyidinin, teşhisinin yapılabilmesi. Aslında tespit açısından da imha açısından da sistem hep yedekli şekilde kurgulanmış. Sistem tabii Roket FNSS tarafından geliştirilen Pars İzci 8x8 platformu üzerine kurgulanmış bir sistem ama bununla karşılık olarak Pars 6x6 gibi veya farklı araçlar üzerine de kurgulanabiliyor. Son olarak KMC-U'nun yanındayız. Aslında KMC, KYD monteli cirit demek. Bizim şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde de bulunan bu tipte hem paletli hem de tekerlekli araçlarımız mevcut. Ama bunların hepsi ya 4x4 yapısında ya da dediğim gibi paletli yapıdaydı. KMC-U ile birlikte Roketsan aslında ilk kez Türkiye'de 6x6 ebatlarındaki bir zırhlı kara platformuna bu ölçekte bir kulenin entegrasyonunu gerçekleştirmiş oldu. Kulede aslında kısa süre önce ilk kez duyurusunu gerçekleştirdiğimiz UMTAS GM füzesi bulunuyor. UMTAS GM aslında yine Roketsan tarafından geliştirilen bir çok amaçlı füze. Tanksavar füzesi demek yanlış olabilir. Çünkü sadece tank hedeflerini imha etmeyecek. Yaklaşık ilk fazda, ilk projede 20 kilometre, 25 kilometre dolaylarında bir menzile sahip olacak füze.
Ancak ilerleyen aşamalarda 50 kilometrelere kadar menzilinin ulaşması hedefleniyor. Çok farklı arayıcı başlık seçenekleri olacak. IRR arayıcı başlık, lazer arayıcı başlık, TV arayıcı başlık gibi arayıcı başlık seçeneklerini ayrı ayrı ve bazılarında aynı anda bünyesinde barındırabilecek. Yani hibrit arayıcı başlığa sahip olabilecek. Sistemde aynı anda hem UMTAS GM füzesi hem de Cirit füzesi yer alabiliyor veya UMTAS veya LUMTAS gibi füzelerin de sisteme entegrasyonu istenildiği zaman gerçekleştirilebiliyor. Sistemin orta tarafında hemen 12.7 mm çapında bir uçak savar da bulunuyor. Burada özellikle bazı hava hedeflerine veya daha çok kara hedeflerine, asimetrik hedeflere karşı angajman yeteneği sağlıyor. Sistemde yer alan, KMC-U sisteminde yer alan bir mast üzerinde yine elektrooptik sistem bulunuyor. Bu elektrooptik sistemle de angaje olunacak kara hedeflerin tespiti, teşhisi sağlanıyor. Aynı zamanda eğer lazer güdümlü bir füzenin atımı gerçekleştirilecekse hedefin lazer işaretlemesi de yine bu gimbal sayesinde gerçekleştiriliyor. Tabii Türk Silahlı Kuvvetleri tank savar araçlarını, zırhlı tank savar araçlarını çok aktif olarak kullanan bir kuvvet yapısına sahip. Silah taşıyıcı araçlar projesi kapsamında geliştirilen, yaklaşık üretilen 400'e yakın araç şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından aktif olarak kullanılıyor. Yine Roketsan'ın KMC platformları da Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından aktif olarak kullanılıyor. Hatta ihracatı da gerçekleştirildi. Ama KMC-U ile birlikte bu kabiliyet bir başka noktaya taşınmış olacak. Burada en büyük etken özellikle vurguladığım üzere UMTAS GM füzesinin artık bu sistemde yer almaya başlaması. UMTAS GM'nin ilk test atışları da başarıyla tamamlanmıştı. Türk Silahlı Kuvvetleri bu sistem sayesinde yaklaşık 20-25 kilometrelerden angajman kabiliyetine erişmiş olacak. Roketsan standından şu an için aktaracaklarımız bu kadar. Biz İDEF'teki gezmemize devam ediyoruz.